Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu da benim kulübüm arkadaşlar. Bu benim büyük hesabım. Bu da benim ikinci hesabım arkadaşlar. Kulübümüze gelirseniz seviniriz. Bu videoya 15 like gelirse büyük hesabımla da oynayacağım. Sizlerin gözünün önünde. Hadi hazır ol. Yanımdaki abim arkadaşlar. 8 bitti. Büyük hesabımdaki karakterleri göstereyim.
Benim daha bir sürü karakterim var. Max, Mr. P, Mortis.
Bana hava atıyorum arkadaşlar. Bu video 15 like atın da büyük hesabıma geçeyim.
Ben kimseyin... Ben niye hava atayım?
Ben de şuna bir hava atayım.
Aga şunun hıza bak ya. Olacak iş değil.
Ne kadar hızlı.
O flash'ım flash.
Aa, senin ikizin.
İkizim ne haber? İkizim öldü ama. <laughs> Sataşmaya kaldık, bu ne ya?
Hemen kaldık. Kazanalım.
<laughs> Buradaymış.
Ah. Rastgele tıktı çocuk, şansa bala adamı tutturdu lan.
Ama öldük. Uy güzel vurdun. Kaç. Vurursun ya, headshot at.
Nasıl vurayım abi? Headshot mı? PUBG oynuyor sandın herhalde. Bu çocuk bu aralar çok PUBG oynuyor arkadaşlar. O yüzden headshot'a falan kafayı çok tak.
Arkadaşlar 20 like gelirse bu PUBG'de çekmeyiz değil yani. Ha, çekeriz.
Bu kanal bir oyun kanalı. Bütün kanallar sıfırdan başladı. Biz de sıfır aboneden başlıyoruz.
Enes Batur kanalı. Enes Batur kanalı sıfırdan başladı.
Evet, sıfır aboneden başladık. Sanki başlarken 12 milyon oldu.
Bir de Enes Batur'un sanki kanalına reklam yapmış gibisin.
Öldürüyorum. Bir takım arkadaşını öldürüyorum. Öbürünün doğmasını.
Özkan uç. Uç.
Uçuyorum. Kanatlandım.
On paraşütle uçulur mu? Aa doğdum.
Paraşüt değil lan o. Öldürürsün. Öldür.
Oğlum.
Senin yapacağın işe tüküreyim.
Bir de ben yavaşım ya.
Emre'ye yakınlaşsana.
Abi dur onu.
Neyse, ikinci olduk. Bu da bir şeydir.
Öldük zaten.
İkinci olmayanlar da var.
Çok saçmaydı ha.
Mesela biz. Hadi. Tekrar oyna.
Basın.
Eksi yiyene kadar tekrar oynayacağız ve eksi yiyince karakter değiştireceğiz.
Ama kimin yüzünden ölürsek o karakter.
Video yapmak zor iş arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım. 15 like'da dediğim gibi büyük hesapla oynayacağım.
Bu videoyu çekmek 10 dakika. Sizin beğenmeniz 5 saniye.
Bir saniye lan. Ne 5 tane. Videoyu senin yüzünden videoyu 10 dakika yapmak zorundayım.
Bak bak şerefsize bak şerefsize. Oğlum. <laughs> Öyle ilgisi yok ki. Lafın gelişi kardeş.
Dakikasını bile konuş.
Oğlum şu Jesse
10 dakikalık videoyu yapmak için biz 1 saat uğraşıyoruz arkadaşlar.
bir alırsam.
Ama emeğimizin karşılığını görüyor muyuz? Sizden öğreneceğiz. Emeğimizin karşılığını verin arkadaşlar.
Şurada adam var. Şurada adam var. Aa yokmuş lan.
Herkes buraya sıkıyor.
Dur şu Penny'i alayım.
Ah. Oğlum iki kişi var lan.
Alırsın ya.
Ha, Jessie ile Penny. Piper. Bir lan ne kafa gitti benim de arkadaşlar. Var ki gibi.
Hadi gelsene Jesse, adam mısın? Pardon, kadın mısın?
Kadın tabi gerçek.
Jesse kadın bile değil, kız.
Ha, 2 yaşında.
Değil mi yani?
Bak şurada bir var bu çimenlerde.
Mesela ben Jesse'ye kız derim, Piper'a kadın derim.
Bak Piper.
Yani Piper'a değil, Pem'e. Çünkü Pem büyük ben. Büyük Pem'e.
Bibi'yi nasıl çıkarttım? Ultimi kullanmış gibi yaptım. Çıktı oradan.
Artık ananı.
Bizim şansımızı seveyim arkadaşlar ben.
Hayda. Hayır.
Bir mermi daha atalım. Çok güzel vurdum.
Oğlum ona ölüyorduk lan.
Tamam, finish. Ölüyorduk arkadaşlar.
Aga be.
Sıfırlık jeti ölüyorduk. Halimize bak. Vay bizim halimize. Vay.
Telif yiyeceğim ha.
Niye?
Gidiyor şarkı söylüyorsun aga.
Telif yiyorum. Zaten yeni kurmuşum hesabı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Biz profesyonel bir Brawl Stars oyuncusuyuz. Karşıma lazerli getirin, onu bile yenerim.
Ya iyi.
Tekrar oyna.
Özel inşallah bu videoyu görür.
Görmez inşallah.
İyi.
Bilmem. Yenilmek istemiyordur.
Video başlığı Lazali'yi meydan okudum. Yapsana video başlığını öyle.
Lan ben normal kutuya vuramıyorum.
Ben kutu kuruyorum ya. 8'de kutu kurmak. Bak 8 bir de hızlı olsaydı.
Birleş. Ne leş lan? Arkadaşlar ben de bu aralar PUBG oynuyorum.
PUBG'ci oldu anasını.
Öyle bir ulti kullanmışım ki 24 canla kaçtım. Düşün yani halim.
Hayır Özkan'ın haline.
Ve ölüme kafa tutuyorum. Jet'e vuruyorum.
Öleceğim.
Öldüm. Kaçsana yap. Kaçma.
<laughs> Ne diyor? Kaç diyor, kaçma diyor.
Sen benim dediklerimi dinliyor musun?
Bir şey diyeceğim de son elimiz mi bu?
Şimdi niye dinledin? Yo, biraz oynarız işte. Niye çok oynadık? Eksi yiyince çıkalım.
Ya boşver ya.
Neyse bir dahaki elle eksi yersek çıkacağım.
Bu video 20 like gelirse PUBG'de bu kanala gelir.
Tabi PUBG'de böyle oynuyoruz çünkü. Zaten.
Kutucu aç. Onunu satayım.
Kutuya tersten ateş ediyor.
Bir kutu kırdım, iki kişi geldi ya.
Arkadaşlar.
İki kutuya dedim. Bekliyoruz kanal 9 8. Adamlar orada gitme bence. Bak adamlar şu çimende.
Aha.
Bekleyemedim mi arkadaşım, kardeşim?
Neyse biraz çıkalım da başka karakterlerle oynayalım.
Aga ben bu karakterle iyiyim ya.
Ben de karakter değiştireceğim.
Aklımı içeceğiz beni. Neyse.
Neyse hangi karakter seçeyim?
Güzel bir karakter seç yani. Sprout'u seç.
Yok, Colt seçeceğim. Ben bu karakter oynayayım. Hadi. Arkadaşlar büyük hesabıma video atınca sizleri kulüp.
Özkan sen güzel konuşuyorsun.
Büyük hesapta savaş topu falan hep oynayacağız.
Gel gel bak pusalım pusalım bak. Bu kutuya illa birisi gelir. Ya iyi ki pusalım dedim içine.
Bir dakika, alma yükü.
Ya alsak ne zarar, adam anlayacak pusu var diye. Hiç kimse dimdirek kutu kırılmış kutuyu ortada bırakmaz ki.
Ha, pusu var diye. Adam mermi attığın.
Burada adam vardır mesela.
Yok.
Şansım. Aa orada Özkan. Hoca.
Adamı tecavüz ettik lan.
Ben öldürdüm sanmıştım.
Ha.
Adam var mı şurada?
Arkadaşlar inanmıyorsanız büyük o hesabın benim olduğuma.
Özkan senin yüzünden ben çok hasar yedim be.
Benim suçum ne oğlum? Senden çok ben azarım.
Senin benim doğmam ve... Hadi <laughs> çok az canım kaldı kaçtı.
Ya benim atacağım ulti. Kaç oğlum, kaç kaç, öleceğiz öleceğiz.
Oğlum zaten ben yavaş koşuyorum, ne kaçması.
Aha 85 can. Şansa bak lan. Şansa bak.
Ateş edeceğim, canım doldu.
Bir ölür bin dirilir. Bin kere dirilmek için bir kere öleceğim. Ha ha.
Yapacağım. Oğlum şu Penny'nin taretin haline ki olsa kutu vurayım.
Aha. Muhammed abi. Ne oldu biliyor musun?
Hı.
Brock vardı. Ultili.
Oğlum ben öldüm.
Colt'la da alayım dedim. Brock'u öldürdüm. Tam öldürdüm. Takım arkadaşı da oldu.
Öldürdük ya abi.
Ben de ne oldum tabi?
Son elimiz bu. Son elimiz.
Bilmem. 10 dakika sürmek zorunda senin. Neyse oynayak biraz oynayak.
<laughs> Tamam son bir el daha.
Hadi. Tekrar oyna hadi.
Son bir. Birinci olana kadar devam. Birinci oldum.
Ben şimdi birinci oldum.
Görürüz. Özkan bak kırma şu kutuyu. Katırsız. Neyse.
Sonra da algılıyorum ben. Oyuna başlamadan önce de ben lazım.
Özkan kırma kutuyu.
Oyuna başladık. Savaş topu oynamamı seviyor mu?
Tara. Kız anın iki kişi. Tara ve Jesse beni elden geçirdi. Git sen şu arkadaki kutuyu al ya. Niye düşmanlarla uğraşıyorsun?
Aha. Şimdi düş.
Aga dayan dayan.
Nasıl dayanayım? Neyse arkadaşlar. Video buraya kadardı.
Yok lan birinci olana kadar dedik.
Hayır, buraya kadar.
Tamam. <laughs>
Bu video seni hiç elleyen kadar etmez. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda.
Like atmayı.